Biz şu iğnelerle
Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
O da çok bak. Sen ne kadar inatsın ya. Hastaneye götürdüm.
Bir korku aldı da beni.
Seni korku aldı. Ne korkusuymuş o?
Ameliyata benim yerime sen girersin korkusu. Espri yaptım.
Çok komik.
Bence komik.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Ama gülmek güzel.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Bir kişi olduk şu an.
Biraz.
Espri yaptı.
Arkadaşlar.
Esprilerimi çal.
Allah Allah. Ha, gel gel gel. Başlayayım mı yukarı?
Kimse gelmedi. 1 dakika 17 saniye oldu. Bekliyorum arkadaşlar kanalıma.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Ya Hasan, beni pişman etme. Birazdan kendi gözlerinle göreceksin.
Evet arkadaşlar, bekliyorum sizi. Gelen giden yok. 2 dakikaya eriştik. Artık sevmiyor musunuz siz beni?
Hadi. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Hasan geldiler mi?
Abla dünya alem biliyormuş buranın yaşadığını. Ben niye bilmiyorum? Niye benden saklıyorsunuz?
Tamam Hasan, tamam konuşacağız aslanım, konuşacağız hadi.
Kaya. Oğlum Boran yaşıyormuş. Niye bana söylemediniz? Ben sizin dayınız değil miyim ya?
Hayır, hayır,
Aa, 3 kişi olduk. Hoş geldiniz. Arkadaşlar like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı, like'larınızı, desteklerinizi, abone olmanızı bekliyorum. O 32 kişi olduk. Hoş geldiniz.
Kurtarma işine usandım. Yani siz de bir zahmet.
Hoş geldin Uğur.
Usanırsınız.
Haklı.
Hadi bakalım geçmiş olsun. Eline sağlık, sana da geçmiş olsun. Bu arada hastanenin yeni başhekimi hayırlı olsun.
Arkadaşlar like'larınızı bekliyorum.
Tebrikler.
Bana destek verirseniz, kanalımı desteklerseniz çok sevinirim.
Ya bu eski başhekim emekli oldu ya. İşte ben de seni önerdim. Yönetim de kabul etti. Şimdi sadece bu atama kağıdını imzalaman lazım.
Yasin selam.
Cihan bana bir sorsaydın ya. Ben kabul etmezsem önerme diye.
Tuana.
Eğer kabul etmeyeceksen benim başka bir favorim var ama sen bilirsin.
Hoş geldin.
Hı.
Ay Tuna, pardon.
Hayatta kabul etmem.
<laughs> Özür dilerim.
Ben hastanede başhekim olur dedirtir miyim kendime, dedirtmem.
Tuna hoş geldin.
Reddediyorum, kabul etme olur.
Beni bekleyen bir mide ameliyatım var. İyi geçerse düzelir.
Tuna, tamam.
İyi geçecek.
Geçer geçer. Hadi sen git kağıdı imzala.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Arkadaşlar like'larınızı bekliyorum. Bana istediğiniz gibi yorumda yazabilirsiniz. Gün içerisinde de yorum atabilirsiniz. Ben yorumlarınıza geri dönüş yapabilirim.
Yavaş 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 ben hallederim.
Mesaj atabilirsiniz bana YouTube'dan. Dönüş yapıyorum.
İyi yaptın bence. Yalçın'dan iyi başhekim.
Evet, sağlam adam. O da senin gibi gerçekten.
Yasin kaç yaşındasın sen?
Sadece tek bir kusuru var. Şimdi bu başhekim olacak ya işte bir sürü kağıt işleri, ne bileyim her şeyden sorumlu. Böyle kurşun çıkarmalara zaman ayıramayacak. Ben de senin başına kalacağım. Ne yapacağız?
Boş
13 kişiyiz. Arkadaşlar like'larınızı bekliyorum.
Çok acıyor mu? İyi misin?
İyiyim, iyiyim, daha iyiyim.
11 yaşında mısın?
Ne basit bir operasyon.
Basitti. Kalbine denk gelseydi görürdüm ben. Sen kurşuna dua et. Ya da o beynindeki anevrizma patlayabilirdi. Biliyorsun. Uzun narkoz alırsan böyle bir riskin var. Yine de hayatını hiçe sayıyorsun. Niye yapıyorsun? Ben sürekli sana bir şey olacak diye ben seni kaybedeceğim diye risk almak zorunda mıyım?
Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Sorularınızı sorabilirsiniz.
Sen niye hayatını hiçe saydın?
Sorularınıza cevap verebilirim ya da işte önerilerinizi alabilirim.
Ha, ben niye öyle diyorum? Sen kalbin kırdı Aliye.
6 kişiye indik.
Sen yaşa diye yaptım ama sen kendini yaşatmak için hiçbir şey yapmıyorsun. Sürekli sürekli hayatını hiçe sayıyorsun. Bu artık gerçekten bana haksızlık Cihan. Benim sana verdiğim emeğe haksızlık.
Canlar ne yapıyorsunuz görüşmeyeli?
Sana olan sevgime
Anlatın, dinliyorum sizi.
haksızlık.
7 kişiyiz. Hoş geldiniz.
Aliye, Aliye özür dilerim.
Yapma, kalk.
Haklısın. Özür dilerim.
Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Ama ben ailemi korumak zorundayım.
YouTube kanalımdan bana mesaj atabilirsiniz.
Oradan da ailemi biliyorum.
Gün içerisinde dönmezsem ertesi gün muhakkak mesajlarınızı dönüyorum. 47 kişi olduk. Hoş geldiniz kanalıma.
Koru zaten aileni, koruma demiyorum ki. Koru.
Aleykümselam.
Ben ister miyim canım Boran'a bir şey olsun? O benim
Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olmanızı da çok istiyorum. Çünkü kanalım çok yeni.
çıktı herkes
Bir de artı canlı yayın harici YouTube'da videolarımız var.
yapma.
Short videolarımız var. Artı videolarımız gelmeye devam edecek.
Onu içeriden çıkarması
Desteklerinizi bekliyorum o yüzden.
Sen zaten
Alp Sönmez.
bir şey gibi.
Bu artık
Teşekkür <laughs> ederim.
herkes Boran al.
Abone olmanızı bekliyorum. Bu arada benim adım Ebru.
Herkes duydu.
36 kişiyiz. Hoş geldiniz. Merhabayın.
Şimdi mahkemede kanıtlanacak.
Sorularınızı sorun. Cevap vereyim elimden geldikçe.
Boran Albora
Merak ettiklerinize. Kalpler için de teşekkür ederim bu arada.
mahkemeye evliliğimiz düşsün diye talepte bulunacak. Zaten bunun için çıktı bağırındı. Cihan beni hiç istemiyor.
<laughs> Hoş geldin Yasin'cim.
Ama o talepte bulunsun.
Yüzeriz. Abla hatırladın mı? Hatırlat bakalım, hatırladın mı?
Hangi karar verirse versin
Can Keskin hoş geldin.
ben kalbimde seninle evliyim. Tek bir erkek sensin.
Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Niye cin olayım ben ya? Ne alaka cinlikle? Cine mi benziyorum oradan bakınca?
Getiririm ben.
Bu ne alaka şimdi? Sen cin misin? Arkadaşlar like'larınızı bekliyorum.
Erol.
Erol.
Açıyorum.
Aç aç hoparlörü al. Heh. Erol.
Cihan geçmiş olsun. Yalçın'la konuştum. Kurşunu çıkarttığını söyledi. Nasılsın şimdi?
Daha iyiyim, daha iyiyim. Sağ olun. Meraklanma. Durum ne Erol?
Vallahi az önce parmak izi eşleşmesi yapılarak kimlik tespiti tamamlandı. Kayıtlar net. Boran'ın kimliği kesinleşti. O artık resmen Boran Albora.
Artık resmen Boran Albora he?
Şu anda gözaltında.
Teşekkür ederim Yasin.
Ama dosyasına bakan savcı ne yazık O yüzden sevk işlemlerinin yapılabilmesi için nöbetçi savcılıktan haber bekliyoruz.
Murat hoş geldin. Selam.
Ve bu süre zarfında Boran karakolda kalacak.
Evet, hakarete. Hayır, çünkü bizim kanalımızda hakarete, saygısızlığa yer yok.
İnşallah şifa olsun.
Biz burada kocaman bir aileyiz.
Birazdan nezarethanede Boran
Herkes birbirini hani sevmek zorunda değil ama birbirlerine saygı göstermek zorunda.
Ya yaralısın sen, yaralı.
Tanımadı beni derken.
Eyvallah, hadi kapat.
Alo. Cihan.
Tanımam için soy ismini söylemen lazım. Nereden olduğunu söylemen lazım.
Senin ağzından çıkan kulağın duyuyor mu ya?
Benim de gitmem lazım anne.
Sakın Cihan. Cihan ay 5 dakika oldu bak kurşun çıkalı.
Anne.
Yat. Delirme yat.
Gitmek zorundayım. Ben onu içeride bırakamam. Tek başına içeride
Evet arkadaşlar, yayınıma bekliyorum sizleri.
Lütfen.
Dur. Geliyorum, ben de geliyorum. Kalkma.
<laughs> Teşekkür ederim canım. Çok sağ ol.
Hep boşuna konuşuyorum ben, değil mi?
Büyük Murat abi mi? Yoksa küçük Murat abi mi?
Teşekkür etme bana hiçbir şey söyleme.
Hangisi?
Bak sinirlerim tepemde.
Küçük Murat, büyük Murat.
Vazgeçeceğim.
<laughs> Ya Murat abi aşk olsun ya. Ne yapıyorsun? Canlı yayınıma destek verdiğin için bu arada teşekkür ederim Murat Beyefendi. Hi.
Dur bir bekle bir.
Yenge?
Geldi evet. Gel ağam gel.
Canım ne oldu? İçerideler. İçerideler.
Oo Yasin'cim, teşekkür ederim hatırlatmaların için. Evet, 5 kişiye düşmüşüz arkadaşlar, yayınımıza bekliyoruz. Ya bizim kanalımızda tamam lak lak yok ama yani en azından ya usturuplu, saygı içerisinde sohbet muhabbet var.
Güzel fikirmiş.
Ben Alboran'ın kimliği. Burhan Albora'yla görüşecek.
<laughs> Ay sağ ol canım benim. Arkadaşlar bu arada gerçekten kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Önerileriniz olursa da önerilerinizi de açığım. Fikirlerinizi açığım. Hani şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım derseniz onları da anlayışla karşılarız.
Yorma kendini. Cihan sen bu halde niye geldin ki? İyiyim iyiyim.
Fenerbahçe. Şaşmaz. En büyük Fenerbahçe.
Dedim ki bekleyeceksin Nadim.
Tabii ki bütün takımlara saygımız var ama yensek de yenilsek de kalbimiz her daim Fenerbahçe.
Bildiğini yaptın. Hem kendini hem de bizi yaktın.
Cihan götürmeyecekti o meydan Aliye'yi. Hala karısıymış gibi el ele.
Göz göze oynamayacaktı. Delirttiler beni, delirttiler. Beni yakan onlar, ben değilim. Hepiniz de oradaydınız. Hiçbiriniz yapma demediniz.
Olur abi, neredesin sen?
Aksine alkışladınız onları.
Ya sen ne diyorsun ya?
Sen de oradaydın, sen de. Sen de gördün.
Olabilir. Galatasaray'a da saygım var ama biz diyorum ya, yensek de yenilsek de kalbimiz her daim Fenerbahçe.
Sen önce bir kardeşini sorsana ya. Bir desene Cihan
Evet, sarı lacivert rengimiz, şampiyonluk hedefimiz.
Kesin hepiniz sesinizi. Hiçbiriniz benimle böyle konuşmamışsınız. Hiçbiriniz.
O zaman sen de aklını başına topla, doğru konuş. Ali yenge hala Cihan'ın kurşununu çıkarmakla uğraşıyor.
Ne diyorsun lan sen? Ali yok mu?
Kalpler için teşekkür ederim.
O yapamıyor mu?
O 7 kişi olduk. Hoş geldiniz.
İlla peşinden gidecek Cihan'ın, illa Cihan'ın yanında olacak.
Arkadaşlar like'larınızı bekliyorum.
Yanında olacak tabii.
Kalpler için teşekkür.
Sen niye ayaklandın ya? Abi.
<laughs> Oley oley Fenerbahçe şampiyon. <laughs> Evet.
Bu halde niye geldin annem sen?
Bugün de yanımdaydı, yarın da yanımda olacak. Var mı başka bir şey?
Alın bakın işte. Hiçbir şey yok. Ayakta.
Şükür olsun ki ayakta olduğum için dua edenler var. Ama ben bazen sana çok üzülüyorum Boran.
Sen bana üzülseydin Alya'yı benden almak istemezdin. O düğünde bana hizmet
Neredesiniz Murat abi? Aşağıda mısınız, yukarıda mı yoksa kemerde mi? Çay kahve diyorsun da.
Kışkırttın beni ortalığa çıkayım diye. Beni buraya sen çıktın.
Cihan senin için canını ortaya koydu ya. Böyle tuzak mı olur? Bir kendine gel artık ya.
Göreceğiz tuzak mı değil mi? Madem öyle bir an evvel beni bu kulesten çıkaracaksın. Bunu yapacak mısın Cihan? Yoksa Alya ile birlikteliğin bozulmasın diye beni burada çürütme niyetinde misin?
Ha, geziyorsunuz bu soğukta.
Senin burada olmanın sorumluluğu senin.
Yok artık.
Bütün kararlarını kendin verdin. Biz mi verdik? Senin başına şimdiye kadar ne geldiyse hepsi senin sorumluluğun.
Yapacak bir şey yok.
Kimse suçlamaz.
Doğru söylüyorsun.
Ama ben seni buradan çıkaracağım. Merak etme. Senin burada olmana benim vicdanım el vermiyor.
Bekliyorum Cihan. Ali nerede? O niye yok?
Sana ne? Allah Allah Allah. Ali nerede?
Gelmek istemedi buraya.
Ya pardon. <laughs> Ben arada şey diziyi de izliyorum da oraya takılıyorum.
Artık her şey değişecek.
Arkadaşlar bu akşamki canlı yayınım bu kadar.
Ben Boran Albora'yım. Hayattayım, yaşıyorum, buradayım. Anne, sen de dinle beni. Önce kimliğimi alacağım.
Bu akşamlık bu kadar.
Sonra ölüm kaydını çıkartacağım.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Biraz kısa keselim dedik bu gece.
Ondan sonra Alya ile Cihan boşanacak.
Hepinizi şimdiden öpüyorum kocaman.
Ondan da elinin geçersiz dava açacak.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
O davaların hepsini
Başınızın belası Ebru'yu unutmayın. Bay bay. İyi geceler.
şekilde ben merak etme.
Sizleri çok seviyorum.
Hepsi de çok adil davalar olacak. Hepsi senin lehine işleyecek. Hiç merak etme. Ama Boran şunu